Hani mesela milli eğitim ve adalet. Bu ikisine çok ehemmiyet veriyorsunuz. Niye önemli diye soracağım da. Şimdi mesleksizler topluluğu olduk deyince siz eskiden ne haldeymişiz? Mesela Osmanlı bakiyesi zatlardan birisi kendisini ziyarete gelen bir başka zata diyor ki evladım meziyetiniz nedir? Terziyim efendim demiş. Mesleğinizi sormuyorum, meziyetiniz nedir diye soruyor. Şimdi dün mesleği olan üstüne de bir meziyet koyan, belki ney üfleyen, belki hattat, belki o, belki bu birileriyken bugün mesleksiz adamlar olduk diyorsunuz.
Çok, evet.
Gidiş aşağı doğru, yokuş aşağı.
Yani dokunuşlar var ama bu disiplin değil. Bu enerjiyi doğru yönetmek lazım. Mesela milli eğitim ve adalet, devletin hikmeti, yani devlet böyle bir entelektüel gibi bir mütefekkir gibi devamlı hikmet söylemez.
Niye önemli?
Devletin hikmeti adalettir. Devlet adaletle yönetirse, adaleti ete kemiğe büründürürse o adaletin karşılığı şudur: liyakati istihdam. Liyakati istihdamın buna temel olacak, buna malzeme verecek işte milli eğitimdir. Galiba bu ikisini doğru kodlarsa bir millet, diğerleri imar faaliyetleri dahil, iktisadın enstrümanlarını kullanan maliyet dahil, buna göre dizayn olur. Bunların ikisini tohum sayarsanız öbürleri meyvedir, hasattır. Bunların ikisini berbat ederseniz öbürlerinden alacağınız şey tefessühe sebep olur. O yüzden milli eğitim önemlidir. Bizim şimdi 20 yıllık, 25 yıllık projeksiyonlarımız, 50 yıllık projeksiyonlarımız yok. Bu okuma, öğrenme şekillerimizle ilgili, usulümüzle alakalı ciddi arızalar var. Hatırlayın lütfen, ilkokul bitiyor, ortaokulun başından itibaren tarihi bir bilgi olarak önümüze sunulan, her senede tekrarını okuduğumuz hiçbir şey aklımızda yok bizim.
Yok.
Yani bizde bilmek, ders geçmek usulüne dayalı bir sistemin mecburiyeti haline geldiği için bu haldeyiz. Ders geçmek, sınav geçmek, sadece sınav geçmeye kodlanmış öğrenme şeklinden hasıl olandır bu. Bu tertibin değişmesi lazım. Yani bilginin hayatımıza dönük taraflarının, şuura dönük taraflarının ete kemiğe bürünmesi lazım. Milli eğitime bu kabil bir projeksiyon yapamayacaksa, bir mefküreye bağlı siyaset yaptığını iddia edenler, öbür türlüsünü bize müstemleke ülkesi olsaydık, müstemlekesi olduğum ülkeler de yapabilirdi. Yani Türkiye pekala manda yönetimini tercih edebilirdi. Mecbur kalabilirdi buna. Bu mecbur kalış bize yol, su, köprü, baraj falan gibi imkanları 1950'lerde getirebilirdi. Bunları tekzip ettiğim için söylemiyorum. Bunlar da çok lüzumlu işlerdir falan ama bütün bunları bağlayacağınız ana temel, ana iki taşıyıcı kolon bence adalet ve milli eğitimdir. Bu anlamda da ciddi bir başarı gösterilemediğine inananlardanım hala. Çünkü çocuklarımız var. Çocuğu olan herkes bunu daha yakından biliyor. Böyle yapboz tahtasına döndü bu süreç. Ne olduğunu bilemediğimiz, her yeni gün hangi sürprize uyanacağımızı zannettiğimiz bir Tecrübe alanı. Yani çocuklarımız teşrih masasına yatırıldı. Bunların üzerinde bir şey deneniyor. Yani acaba bunu mu denesek, onu mu denesek? Hiçbir hazırlık yok. Bu kabil hazırlıksızlıklarla ele geçen imkanlar hovardaca tüketilmiş olur. Bir daha böyle kuvvetli iktidar etme, hükümet etme imkanını zor buluruz. Bu kabil imkanlar ele geçti mi öyle tohumlar serpilebilmelidir ki 50 yıl, 100 yıl milletin geleceğiyle ilgili endişesi kalmasın. O anlamda bir
Mesela Osmanlıca eğitimi bunun için bu söylediğiniz manada bir iş midir?
Osmanlıca birazcık devlet dili gibidir Serdar Bey. Esas olan şey Osmanlıca öğrenmek değildir. Dilin zenginleşmesidir bence. Yani belki bu mevzunun ihtisasını yapmış uzmanları daha farklı şeyler söyleyebilirler. Bendeki karşılığı şu: dilimizin zenginleşmesi lazım. Çünkü insanlar bildikleri mefhumların fazlalığı kadar düşünce ufukları geniş, tefekkürleri çileli, istikballeri daha uzun yolculuklara açık hale gelebilir. Şimdi bu olmadan 10 kelimelik lisanın, lügatın 10 kelimelik muhasebesi olur. 10 kelimelik hayatın Osmanlıca, yani Osmanlıca birazcık daha devlet dili gibidir.
Osmanlıca bilmek buna sebep olmaz mı?
Yani Arap harfleriyle yazılmış biraz da devlet dilidir. Yani devlet yazışmalarının dili gibidir. Ortalama halkta da böyle bir dilden bahsedilmiyordur. Ama bu dilin, ya bizim birazcık da zannediyorum bu son dönem meselemiz gibi görünen bir tanesi de, meselemiz gibi görünenlerden bir tanesi de şudur. Her mevzuyu bir siyasi kuvvetlenme alanı gibi görmek. Yani mazrufundan bağımsız hale getirmek, zarfıyla millet vicdanına dokunmak ve oradan siyasi kuvvet çıkarmak. Biraz bu kabil işler böyle bir şeye konu edilmemelidir. Daha üzerine derinlemesine düşünülebilmeli. Hazırlıklar altyapısı daha ciddi oluşturulabilmeli. Ondan sonra da buradan devlet ve millet için, toplumsal hayatımız için, içtimai hayatımız için, edebiyat dünyamız için, işte Türk romanı için, Türk şiiri için, adına Türk musikisi için ne diyorsanız bunlara netice verecek şekilde dizayn edilmelidir. Ama biz de bir rövanş hissiyatıyla, yani Cumhuriyet'in işte harf devrimine atıf yaparak işte biz ona o gün yapılana böyle mukabele ediyoruz gibi bir kaba mukabeleye dönüşmemesi lazım bunun. Lazım mıdır?
Hani
Kesinlikle lazımdır.